Gençler daha şimdi saplamayacağım. Dur biraz hevesini alsın.
Şöyle bir zırh göstereyim ama biraz korksunlar.
Oy, Poseidon çekti.
<laughs> Akşam akşam hiç güleceğim yoktu.
Adamı öyle d***tırız Emir. Ananı s**eyim.
Gençler öncelikle hepinize selamünaleyküm. Yepyeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Yani düzenli video atmaya başladım biliyorsunuz. Hemen hemen her gün video atılıyor. E, izlenmelerimiz de çok kötü değil. Kötü ama. Yavaş yavaş sizlerle birlikte bu izlenmeleri düzelteceğimize inanıyorum. Benim yanımda olan kardeşlerim şu an videoyu beğenip abi videona like attım, abone de oldum, bildirimlerimi de açık derseniz, yorumlarda kendinizi belli ederseniz çok mutlu olurum. Bayrak Troll'e geçmeden önce gençler şöyle bir profilimizi bir gizleyelim hemen seriden. Eşsiz başarıyı taktık. Avatarı bunu kullanacağız. Avatar çerçevesine bunu kullanalım. İsim kartına bunu kullanalım. Okey. Şimdi gençler buradan serice silahlarımızı kaldırıyoruz. Arabalarımızı da kaldırıyoruz. Profili zaten gizleyeceğiz. Buradan ayarlardan gizlilik ve sosyale tıklıyoruz. Giysileri kapatıyoruz. Yani profil oluyor. Profildeki popülerliğimizi kapatıyoruz. Royal Pass'ımızı kapatıyoruz. Yoldaşımızı göndereceğiz. Şöyle yoldaşımızı gönderelim. Bir de arabamızı yollayalım şöyle. Gençler şu an okeyiz. Yapmamız gereken tek şey elimize cehennem ateşi A K M'yi alıp bir tane ne giysek? Bunu giyelim. Tamam. Lobilere böyle gidelim bakalım. B S Prens. Gidelim B S Prens'e. Emoji kapışabilir mi bilmiyorum. Şöyle mumya yapıp maskara yapalım. Emoji kapışacak mı? Çok merak ediyorum. Aha! Erkek ya. Emoji yapmaya başladı. Tamam güzel. Hemen arkasından seri katil yapalım. O adamda da maskara varmış. Tamam yalandan böyle bir e, şunları yapalım. Oo adamda varmış emoji ha. Aynısını ben de yapacağım. Bitti mi bunda? Bitti herhalde. Tahta oturmayı da yapayım. Aa bitmiş bitmiş. üç yüz destansı çekeyim mi lan buna? Benim internetim bile kaldırmıyor şu an. Adam durdu ya. Aga be. Üzülme be kardeşim. Daha iyisi senin olsun inşallah. Üzüldü lan adam. Attı. Lider takımdan ayrıldı. Beni atmadı, kendisi çıktı adam ya. Şimdi hangisini giysek? Şimdi böyle gidelim. Şöyle bakalım, destansı gösteriş yakalayalım hemen seriden. İyem marka. Bulduk birini. Bu kız mı lan? Israrla tıklayacağım ya. Israrla tıklayacağım. Vallahi girdim. Selam vermeyeyim. Atıyorlar çünkü. Sesimi duyarlar. Hemen şöyle bir maskara emojisi yapayım.
Ay.
Bakalım emoji kapışacaklar mı?
Ne? Bu da emoji yapıyor.
O
Ama.
Aha.
emoji kapışalım.
Hadi kapışın lan hadi adam.
Daniel.
Oy. İyem ne yapıyorsun agam, hemen sert bir emoji yapıyorsun ya. Bu Gülay ne yapıyor? Oo bunlar zengin tamam. Bak bak bak. Niyahi miyahi çekiyor bak. Mumya yapayım. Bayılıyorum ya şöyle emoji yapanlara. Bir güleyim dur. Ahahaha.
Fakir gibi. Ne fakir karısı.
Zengin değiliz.
Fakirliğin
Zengin değiliz.
Daha kötü daha kötü emojilerim var.
her yerde belli ediyor. Allah belanı vermesin.
Göstereyim mi?
<laughs> Bu kadar mısınız diyeyim dur. Bak bak. Hala emoji yapıyorlar.
Aynen deriz.
Bu kadar mısınız? Bu kadar.
Şöyle Godzilla yapayım.
Hadi erkekler.
Evet arkadaşlar, ben rezilliğimle kalırım, daha da emoji yapmayayım.
Aga be. Bitti mi lan emojiler acaba?
Dilek sen de yapma, rezil olacağım. Boş ver, gerek yok.
Aa, acaba tanıyor mu?
Prenses sen hiç yapma zaten, sus. Gittin Allah belanı versin, Royal Pass emojisi yaptın.
<laughs> Aga be.
Bende yok ki. Olsa
Prensese de.
Ama çok seviyorum.
Aha.
anca belinizi kırarım bak sizin.
Bak Gülay Hanım bize öyle hareketler yapmayın ama ya. Bak sinirleniyorum ha. Şimdi üç yüz esası çıkaracağım. Bak bak. Emojilere bak ya.
Çocukta daha önce görmediğim emojiler var bu arada. Böyle emoji mi varmış bu oyunda?
Al kardeşim.
Oh, belinizi kıran bendim bu arada.
Aa, bak bak görüyor musun? Bak şerefsizim, ben demedim, yapma dedim ben sana. Al gitti üç yüz destansı çerçevesi taktı ha.
Oh, ağzınıza tükürdüm.
<laughs> Erkek ya. Kafayı yedi oğlum, bu ne yapıyor? Ne diyor bu? Neyse ben kaçıyorum, hadi öpüyorum. <laughs>
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Şimdi gençler devam edelim. Emre King artık bir gitti ya. Görmek istemiyorum seni. Ferman diyor. Kim bu Zoğan? Ben bu Zoğan daha önce kapışmış mıydık lan bunlar? Bir gideyim bakalım. Veya Bozok.
O kar Bozok hoş geldin birader.
Dur şöyle bir
Dur abi.
Ya bu kim bu ya?
emoji yapalım.
Anok saplar maklar gelmiş bayraktan.
<laughs> Kapışacak mı
Kim bu ya?
Ne olduğunu biliyor musun?
acaba? Sövecek gibi şu an. Onu hissettim ama.
Ya gel illa emoji yaptıracak bana ya. Al.
Bak.
Al.
Oy yap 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 ya. Bir de bize üç yüz estansı çek çekiyormuş.
Yok. Amacı yapma kardeş. Bak Zohan abi saplar, haberin olsun.
Kardeşim.
Zohan saplar yazdıracağım oraya olmayacak. Ya kardeşim belediyenin dağıttığı mumyayı da yapmazsın ya.
Al işte. Aa, onda da varmış. Onda da varmış.
Kaplasın da görelim.
Şunu da yapalım.
Tamam tamam. Hı. Yap hadi bunu.
Gel bakalım kardeşim, kim kime saplıyor, gel.
Ya böyle bayraktan geliyorlar var ya, böyle emoji yapıyorlar birader. Kafayı yiyorum bozuk ya.
Gel gel. Gel abi, kim kime kafa yediriyor, bir dakika gel.
Abi amaçları artistlik yapmak ya.
Anox saplar Zoğan kardeş.
Ben buna bir saplayayım da oraya Zohan saplar yazdırayım ya bak.
Gençler daha şimdi saplamayacağım, dur biraz hevesini alsın.
Şöyle bir zırh göstereyim ona da biraz korksun mu?
Oy, Poseidon çekti. Beni zırhla korkutacak.
Buzu altı yapmışsın, hayırlı olsun.
Eyvallah kardeşim sağ olasın. Bir tanesi.
Bekle bekle, birazdan göreceğim. Gençler ben buna saplamadan önce şu videoya tam bu anda bekle bekle bir like atın, bir yorum atın.
Ne oldu saplar? Bitti mi emojin kardeş? Şöyle bir tatlıma oturayım da.
Ben de bir tahtıma oturayım o zaman. Ben de yavaştan başlayayım.
Şöyle bir Firo babamızı da çekelim de yalnız tat bende yok sadece.
Hadi. Adamda Firavun da var, Poseidon da var.
<laughs> Neyse.
Ama senin böyle oturmaya ne cüretin?
Ya bu bozok ne diyor ya?
Ben varken kimse oturamaz saplar.
Tamam.
Buna birazdan saplayacağım.
Ya kardeşim belediyenin attığı şeyleri de yapmasın ya.
Tamam dur. Ee, şunu yapayım. Abi adamda hepsi var herhalde ya.
Şöyle kanka bak birazdan emojisi bitecek, iyi bak şimdi.
Şunu da yapayım.
Ben saplayacağım o zaman. Seyret.
<laughs> Komik çocuk. Şunu da yapayım. Hatta gençler emojimiz bitiyormuş gibi yapalım. Dur dur dur. Emojimiz bitiyor. Şunları yapayım. Şunları yapayım, emoji bitiyormuş gibi. R P'leri yapayım.
Ya oğlum bu R P emojilerine ne geçti ya?
Aynen aynen. R P devam.
<laughs> Ya kardeşim onları da yapmazsın diye. Akşam akşam hiç güleceğim yoktu.
Bekle bekle. Şimdi biraz da ben sana güleceğim, haberin yok.
Ey yarabbim ya.
Şunları yapayım. Bu R P'lerin hepsini yapacağım.
Bozok sen kapışırsın bununla kanka.
Sen bunu rahat alırsın abi. Sen bunu ezersin.
Bu var mı sende diyeceğim.
O bende kardeşim dur. Nerede kaldık?
Bu
Şurada. Hadi yap bakalım şunları.
Bu var mı sende? Adam hala emoji yapıyor ya. Ama adamın hesabı sağlammış.
Ne oldu?
Bu var.
Anox.
Bu var mı sende dedim. Şunu yapayım.
Emojilerim bitti kardeşim herhalde. Ördeğe ördeğe geçtim.
Şunları yapayım.
Şöyle bir ördek yürüyüş yapalım biz de.
Hah tamam, bu iyi, bu iyi. Heyecanlı beğeniler. <laughs> Oynayışa bak benim hesabım. Kardeşim yeter bu kadar.
Ya tamam kardeşim, Allah'ım ya Rabbim. Allah, ölüm makinesi yapıyor lan bu.
Dur bunu çekeyim.
Ya ölüm mak onun mi çıkardın gelmiş bir de oradan set çıkarıyorum bir de. Bana zırh göster zırh. Zırhın yoksa sen bitsin kardeşim, tamam mı?
Tamam dur.
Sen botsun bot.
Gençler bunu ekleyeyim mi?
Bana zırh göster.
Bunu ekleyeyim mi? Bir seviye firavununa geleyim.
Var mı kardeşim sende bunlar?
Abi.
Çıkar hadi bunları.
Ya da durun gençler, durun. Hiç mikrofon açmayacağım. Bek.
Emojisi bitti ya.
Şöyle bir daha yapıyorum.
Aga be.
Al sana zırh kardeşim.
Abi
Abi.
Ayıp ediyorsun.
ben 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 çok psik oldum, ben kaçıyorum. Görüşürüz kanka.
Dur belki dur. Dur dur dur.
Allah'a emanet.
Nereye gidiyorsun?
Join me.
Nereye gidiyorsun? Alo.
Please join me. Just say the word.
Ya, Recep sen misin kardeşim o?
Yok değilim.
Ya, ya kardeşim kusura bakma ya, sen olduğunu bilmiyordum.
Ya bırak bu işleri oğlum ya. Nereye, nereye gidiyorsun?
Ya Recep hoş ya benim Recep gelmiş lobime ya kardeşim benim.
Hesabı tanıyamadın ilk başta.
Yok tanıyamadım kanka. Öyle bir geldim bot sandım ya.
<laughs>
Son senin adını kullanıp böyle hesaplar kuruyorlar biliyor musun? Ondan sandım.
Güzel kapıştın ya zaman, eline sağlık. Devam edelim istersen kapışmaya.
Ya senin de senin de kardeşim kapışalım ayıp edin.
<laughs>
<laughs> Ya Recep'im benim ya. Kardeşim hoş geldin lobime.
Kapışak kapışak kardeşim ya.
Ya bitti kardeşim. Emojim bitti.
Destansı çekti lan adam.
Oo, aa o adamda üç yüz var lan. Oha. Tamam tamam kardeşim T TRN o bir sensin.
Bilmiyor muydun oğlum üç yüz olduğunu?
Yo ben seni bilmiyordum. Videolarını izliyordum ama üç yüz olduğunu bilmiyordum.
Aga be, üç yüz olduğumuzu bilmeyen tak.
Ben, ben
Adam ya adam.
Bozok ne oldu lan?
biliyordum.
Zohan abin saplayacaktı bize.
Eline sağlık.
Yani çok kişi hesaplamışlığı var ama.
Bize saplayamadı diye lan.
Eline sağlık kardeşim, adamsın.
Eyvallah eyvallah. İyi, öpüyorum seni. Görüşürüz o zaman. Allah'a emanet ol.
Görüşürüz kardeşim. Elini ayağın dert görmesin.
Bay bay. Seda Uğur. Sada Uğur mu? O nasıl isim lan? Bir maskara yapayım mı? Azerbaycanlı kardeşimiz bu büyük ihtimalle. Bir emoji yapalım. Bu arada buradan tüm Azerbaycanlı kardeşlerime selamlar olsun. Neyse öpüyorum seni. <laughs> Görüşürüz.
Geldi bak.
Derken biri geldi.
Oo.
Anox Sablar. Anox kardeşim hoş geldin.
Evet. Bu adamlar
Oynayacak mı?
Hoş geldin kardeşim.
bu adamların hesabı iyi gibi. Bir dakika.
Hoş geldin kardeş.
Nadir emojimi yapayım hemen.
Dur.
Kardeş bu bizim
Oynayacak mısın?
Evet, oynayacak mı kardeşim?
Nadirlik No bir.
Rank için yardım eder misin bize kanka? Sıralamaya kasıyoruz.
Bunlar atacak ya. Yüzde yüz atacak.
Ya tamam.
Ne?
Sensin tamam.
nadirlik no bir diyor.
Sakin.
Ne nadirliği ya? Bir seviyelik firavunla nadirlik mi yaptıracağım bize?
Bak.
Ee,
Kardeşim ol- olan var olmayan var, ağlama.
Ha şimdi bu emoji yapar yapar bak şimdi.
tamam.
Şunu diyeceğim.
Belediye emojileri yeter mi?
Bunlar
O, onu, onu da yapayım.
Kesin bunlar R P emojileri var.
bak bak bak.
Bizi trollüyor sabah sabah.
Bence de. Bence R P'leri almış gelmiş baksana.
Of. Bunlar R P mi? Lan gerizekalı mısınız?
Yolda bulmuş büyük
Kardeş
Bunlar R P mi?
ihtimalle.
senin gibileri çok geziyor buralarda.
Kar.
Bizim de kafa buluyor da hepsi, hepsine
Bak bende taban tabanca var bak. Tabanca kar doksan.
Bak.
saplıyoruz gidiyoruz sabah sabah.
Cura yeter sadece sana.
Lan bunlar R P mi oğlum? Mal mısınız siz? Bunlar R P mi? Böyle R P emojisi mi var? Görmüyor musun?
Belediyenin de attığı emojiler kardeşim.
Ya
Ya konuştu bak, sesi geldi. Hele bakalım.
Ha,
belediyenin dağıttığı diyor. E ben sinirlendim şimdi.
Gel.
Hı.
O ne oğlum? Belediyenin dağıttığı bak bende de var o. Bende de var. Al.
bak kardeşim. Bak gördün mü?
Yap bakayım. Ee, bu var mı sende?
Ondan avradın adamda altı seviye firavun var.
Bir seviye bir değil. Bak bir değil altı seviye.
Hakan.
Oo.
Altı. Tamam
altı seviye mi?
Bir
mı kardeşim?
Aa.
seviye.
Altı ile takılacaksın.
Bir sev en azından bir seviyeyle hava atmıyor.
Oy.
Hava atmıyor benim
Bak.
İron bende de var.
arkadaşlarım ya.
Bak ben
Vallahi o bir
Baksana.
millete nadirlik no bir diyor
seviye bende olsaydı kafamı
Taşşaklı bu
muyum?
keserdim.
adamlar taşşak.
Gördün mü?
Bu P U B G'yi oynamazdım.
Ben de ben de Silvanus'umu giyeyim de bari onunla hava atayım ha. Silvanus. Fakir iş.
Tamam.
Oo.
Tamam bende zırh yok. Bende zırh yok. Emoji var. Yerine emoji kapışacak oğlum. Bana öyle firavunla hava.
E, ya kapışalım. Gel.
Tamam gel.
Allah aşkına R P emojileri yapıyor ya.
<laughs> Ay, birazdan var ya bir.
Abi liderlik kimde? Bu botu atsanıza ya.
Ya at.
Dur dur. Biraz oynayalım şimdi.
Dur dur dur. Dur oğlum, korktun mu? Yenileceğini anlayınca.
Oynayalım. Dur. Yo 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 atmayacağım seni.
Ben,
Ha.
Oynayacağım biraz sonra.
senden
Aferin, akıllı adam ol.
Gel.
korkan senin gibi bir seviye firavun olsun.
Ya adam edeceğim seni gel.
Gel lan gel. Kim kim adam ediyor gel.
Bu emojileri
Evet baba. Hakan sen mi tokatlayacaksın ben mi tokatlayayım?
Hakan şaplakladı ki daha ne konuşuyor ki bu?
Fark etmez.
Dur oğlum.
Ya karşı karşıya tokatlayalım mı?
He. Daha ne
Başka ne
Hocam
konuşuyor ki?
yapabiliriz?
bence de yani. Onu aramıza alalım
Şunları yapayım.
Dur.
böyle.
Bak şu iki.
Şunları yapayım.
Kemal Sunal gibi bir sağdan bir soldan.
Oy. Kuzgun çekti.
Bak kardeşim altı bunları bak görüyor musun? Bunların hepsi altı.
Ya kardeşim zırh, zırhlara basmışsın, emojin yok.
Devam.
Konuşsana.
Vır vır yapma devam. Hadi.
Bıtı bıtı yapma mı? Oy,
Bir seviyeyle
O ne
Iron bende de var.
bize gider yapmaya çalışıyor ya.
lan, bende de var aynısı.
Iron bende de var.
Al al.
Kuzgun onda da var. Onu bu adamların hesapları iyiymiş ha bu arada. Bir dakika şunu yapayım.
Bak bu gül sana. İran ben.
Ee başka?
Iron Man bak bu gülleri benden sana.
I love you bro.
Bir dakika. Şunu
Just
Evet şuna
yapayım.
say the word.
saplayalım beyler. Heh.
I can teach you.
Müsablamadık mı?
Al senin kalemini, bak senin defterini yazdım.
Dur şunu.
Sapladık sana.
<laughs>
Al bu reçeteyi, git eczaneden kendine ilaç al ve bütün gün uyu.
Daha, da, daha ne konuşuyor?
Kardeşim ver o reçeteyi bana. Ver. Gider alırım ben ilacımı.
Ha bak sana yazıyorum. Tamam mı? Sabah sabah git, en nöbetçi eczane açıktır. Git kendine bir ağrı kesici al.
Tamam devam devam. Bak kardeşim bak ben hala devam ediyorum değil mi?
Bunun üstüne bir güzel bir saplama olur sana.
Bak bak.
Oo, emojiye gel.
Oo, militana bak.
Ya.
Halay çekiyor.
Gel gel. Gel.
Nadirlik no bir ya.
Gel.
Hani nadirlik nerede? Nadirlik sabah nadirlik yaparak.
Tamam ben de bitti gençler, ben de bitti.
Geldim buraya nadirlik
El- elinize sağlık.
Kardeşim. O zaman neymiş?
Senin de eline sağlık kral.
Kusura bakma ben yanlış
Yani
Ya
yerde emoji yaptım.
o kadar o kadar o kadar o kadar R P emojisiyle hava attın bize ya.
her lobi her lobiye yapacak değil mi?
Ö- özür dilerim abi vallahi yanlış.
Yok yok sen geldin buraya geldin.
Hakan sapladı valla. Hakan Anox'u sapladı.
Sen geldin buraya dedin ki dedin ki nadir no bir dedin.
Anox saplarmış. Hakan saplar ya.
Hani nadirlikler nerede?
Her lobiye girip
Hani nerede? Nerede bunlar?
Nerede o nadirlikler?
Boş. Boş çar bunlar.
Kardeş o.
Boş çar.
Ya kardeşim bir dakika ya.
işin nabazasında o da.
Ya oğlum herkes böyle video yapıyor.
Boş çar bunlar. Harbiden var ya. Böyle gider yaparlar lobiye. Lobiye girip de gider yaparlar.
Herkes böyle video çekiyor, bir de ben yapayım dedim de yanlış kişilere çarpmışım demek ki abi.
Boş. Bunlar boş. Baba Hakan
Nadir dedi, ben dedim
Bence
sapladı valla.
herhalde Bape'yi çekecek, itfaiyeciyi
de öyle.
Ve
çekecek.
Yok yok. Ara ara böyle.
komutan momutan olur zannettim ben de hiçbir şey yok bunda baba.
Onun tarzı bak.
O sarı elbise var ya, sarı ne
E, e,
Onun sonu böyle olur
onun ismi senin?
sarı enfeksiyon
böyle. Çember çizeriz yok mu?
Enfeksiyon seti.
enfeksiyon var bende, var.
He.
Var o bende.
Bak. Sarı elbise giyer zannettim.
Hele bir çıkar bakayım.
Tamam kardeşim.
Yok hiçbir şey yok. Ha, boş.
Var lan var, al al.
Hmm, dur.
Bende de sarı bir bende de sarı bir don var.
Al enfeksiyon var bende.
Dur dur. Dur dur.
Enfeksiyona benziyor.
Dur dur.
Ne giyecek? Şimdi enfeksiyon diye ne giyecek?
Enfeksiyon çekecek. Bekle izle izle.
Bakayım bekleyeyim onu ne giyecek?
Dur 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 dur. Çekecek ya bekle. Çeksene
Kesin
Ya kardeşim
kardeşim.
var ya kesin.
şu enfeksiyon dediğiniz Kofi'nin seti değil mi?
Evet.
Bilmiyor mu sarı bir
Kofinimot.
Hadi çek hadi.
çizmeli bir hesap.
Ta tamam o var,
Bekliyorum.
Bilmiyoruz.
o var bende, al.
Bu ne lan?
İzleyeyim.
Ana bu ne lan?
Onun avradını.
<laughs> Enfeksiyon diye bizi mi yemeye çalışıyor?
Bende mi gözükmüyor?
Ne yapıyor bu?
Yemin ederim bu adam nadir no bir.
Bende hala bir seviye firavunu gözüküyor.
Hı.
Enfeksiyonu gördünüz mü?
Birazdan birazdan benim firavunum da bunda bakta kalır. Altı çeker bize.
Al işte.
Dur sen de gel yan yana bak gel.
Kardeşim bakta kalmasına gerek yok ya.
Ben de bir oturayım.
Dur kardeş yalnız kalma ya.
Bizde var.
Yalnız kalma, yalnız kalma.
Oo.
Ananı sikeyim.
Ay.
Oo.
Oha
Oo.
Ne lan?
oha.
<laughs>
Bu ne yapıyor?
Oo.
Bizde var kardeşim, hiç gerek yok.
Kardeş sen bakta mı kaldın, ne oldu?
Hadi canım.
Hakan Hakan senin firavunun onda baktı kalmış olabilir ha.
Ananı.
Dur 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 dur.
Ben de hala baktım beyler.
Benim firavunum onda bakta kaldı ya.
Oğlum ama bu Silvanus
Ben, ben bir şey görmedim.
Oğlum çerçeve.
Milvanus giydi lan.
üç yüzü
Çerçeve lan.
Lan bu üç yüz esanslı bir şey yaptı.
ananı sikeyim bu gerçek
Ananı s**eyim.
diye.
Hayatımız lan bu şimdi.
Anasını s- Oo.
Baba bu ne? Adam bize harbi sapladı
Sert, biz baba sert
Baba sen
gitti.
sert sert kayaya çarptık biz.
sabah sabah bizi, sen bizi sabah sabah bunalıma soktun ya.
Vallahi sert kayaya çarptık.
E, Kura şimdi söyle bakayım. Ha- Hakan mı saplamış?
O kadar
Bir daha söyle daha yine Hakan sapladı diyor.
Ha- Hakan Hakan o kadar gider yaptık. Vallahi abi Anox bize sapladı kardeşim.
Vallahi kardeş sen Hakan'a sapladın.
Kusura bakma Hakan.
Hatta hepimize sapladın.
Gerçek
<laughs>
gerçek sabah sabah bunalıma soktun bizi abi ya.
Ee,
Tebrik ederiz.
Sabah sabah hepimize sapladın kardeş.
Te vallahi vallahi tebrik ederiz seni. Güzel sapladın kardeşim.
Yok ya yok, siz yendiniz.
Sen nasıl bir kötülüksün sabah sabah.
Siz yendiniz ya, siz yendiniz.
Kardeş benim sabah namazım kaçtı ya.
<laughs>
Vallahi öyle bir keyfim vardı. Adam böyle takla makla attı, bir şeyler yaptı amına. Hiç keyfim meyfim kalmadı. Hele şu üç yüz destansı şeyini giydi ya.
Sabah sabah bunalıma soktu bizi ya.
üç yüz destansı şey.
Adam bildiğin uçarak geldi buraya ya.
Kardeşim güzel trollendiniz ya vallahi.
Baba.
Ne yalan söyleyeyim.
Adam affedersin biz de taşşak geçti.
Eline sağlık abi.
Biz de adamla taşşak geçecektik.
Aga be.
Sabah sabah da ha,
Adam biz de geçtik valla.
<laughs> Vallahi ben
sabah sabah da bol
Harbiden adam bize
neyse ben
Kardeş.
taşşak geçti resmen ya.
Bütün sözlerimizi geri aldık kardeş.
dur.
Kusura bakma kardeş. Anox bize sapladı.
he tamam aynen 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 aynen.
Saatten sonra biz bir seviye firavunla gezeceğiz.
Şimdi siz bir seviye firavunları giyin.
Giydik.
Hmm, giydim ben.
Ver hadi odayı bana ver de bir oyun oynayak ya.
Abi, abi bana Royal Pass al abi. Anox abi.
Sabahtan beri fakir diyorsunuz ama neyse. Ver ver odayı bana ver de bir oynayalım.
Pardon.
O da sen o da
Sen bunun üstüne bizimle oyun oyna.
Ney?
büyük karakter
Ne Hakan? Biri bir şey dedi aynı.
bir şey demem ben.
He iyi tamam demeyiz.
Daha bir şey demem ben.
Şimdi şimdi hadi bir şimdi bir yol alın bakayım şimdi tek tek.
<laughs> Daha bir şey demem ben.
Hakan görüşürüz canım.
Dur, ben giderim. Ben giderim ben giderim dur.
<laughs> Bak git buradan.
Şerefimle ben giderim.
Şerefimle giderim diyor bir de ya. <laughs> Odayı veriyorlar ya böyle bazı yerlerde. Yemin ederim çok hoşuma gidiyor takımda bak ya. Acaba şimdi ne muhabbet yapıyorlardır? Merak ediyorum. Yeter mi bu kadar? Bakalım bir. Bir bayrak daha çıkartır mıyız? Aha, destası var. Hemen hemen hemen. Destası gösteriş var, destası gösteriş var hemen. Eski kılığımıza dönelim. Giy vampir setini. Lan.
Mol yazmışsın daha yeni gidiyor mesaj amına.
Mikrofonu kapatalım, belki tanıyabilirler. Şöyle bir emoji yapalım.
Hmm.
Anox saplar. Mahir abi sen bunu alırsın emojide ya. Emoji atsana bana.
Bak ya.
Evet. Bu var ya TikToker'a bak.
Konuşmaya bak çocuğum var ya.
<laughs> Atama.
Aa.
Lan.
Oho bu Anox.
Dur dur dur. Aynı yanı yapacağım. Şöyle yapalım. Mumyayı yapayım. Seri katili ben de yapayım.
O kim gelen?
Gel bakalım Mahir. Şunları yapayım.
Ya.
Emoji bitsi. Bir dakika dur. Hah. Emojim bitti sansınlar. Bak ya Mahir'e bak. Bana onu çektin şimdi Mahir. Ne oldu?
Domal şimdi.
Onu çektin ne oldu şimdi?
Adamı öyle domaltırız Emir.
Aynen aynen.
Ananı s**eyim.
<laughs> Dikkat et, domalma, domalma dikkat et.
Kaç koyayım. <laughs>
<laughs>
Adam sapladı geçti. <laughs>
Dikkat et de domalma. Ne oldu?
Tamam kral, tamam sensin. Tamam sensin. Harbi sensin. <laughs>
Mahir kardeş.
Bir de öyle şekilde yapma. Olur mu?
<laughs> Tamam reis, yapmayız.
Hadi, hadi bay bay. Her neyse gençler ya. Bir de adam diyor ki nasıl adamı böyle domaltırlar diyor. Kardeşim rahat ol ya. Biz daha son kozlarımızı hemen çekmiyoruz. Neyse gençler, güzel bir video oldu. Bunun şerefine bir videoya like atıp abone değilseniz hala kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bildiğiniz üzere hala iki destansı gösteriş hesap çekilişimiz var. Son doksan bin kaç? seksen sekiz bin falan abonemiz kaldı beş yüz bin olmaya. elli altmış bin abone sonra belki beş tane destansı gösteriş veririm. Yemin ederim hiç belli değil gençler. Kaç tane? Yani iki tane kesin vereceğim de onun yanına belki kulaklık, mouse, klavye, R P. Güzel bir çekiliş yapacağım abi. beş yüz bin abonede sizlere güzel bir çekiliş yapacağım. Söz veriyorum. Her neyse. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.